Direne, direne kazanacağız. Yaşasın sınıf dayanışması.
Bugün buradaysak, bugün burada bulunuyorsak, buradaki tek amacımız buradaki emeğin sömürülmesine, anayasal hak olan sendika hakkı, örgütlenme hakkı ve grev hakkınızın engellenmesine bir nebze de olsa destek olmak için buradayız. Bugün burada belki biraz da sohbet edip ayrıntılarını da öğreneceğiz. Ama şu an itibariyle Baldur işçilerinin grevlerini ve Gebze'de yaşanan, bu bölgede yaşanan bütün emek sömürüsünü mecliste gündeme getirmek, meclis kürsüsünde bahsetmek, sizleri tüm Türkiye'ye duyurmak da benim boynumun borcu olsun bu andan itibaren. Ben İzmir milletvekiliyim. Adım Avukat Sevda Erdan Kılıç. Orada da birçok sendikacı arkadaşımızla hakikaten yan yana, omuz omuza, kol kola direniş sergiliyoruz İzmir'de. Ama İzmir'den baktığımızda hep bize söylenen Gebze emeğin kenti denirdi. 2 gündür buradayız 15 milletvekili arkadaşımla. Ama ben gördüm ki artık Gebze emeğin sömürü kenti olmuş. O yüzden buna da bir dur demek gerekiyor. Buradaki mücadeleniz çok kıymetli. Bundan önce de birçok yerde benzer mücadeleler oldu. Ben de emek mücadelesi veren, işçinin hakları için mücadele eden herkesin emeğinin önünde saygıyla eğiliyorum. Dediğim gibi boynumun borcu benim sizin sesiniz olmak bu saatten sonra. Teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi Gebze İlçe Yönetimi, Kadın Kolları, siyasi partimizin diğer temsilcileri, Gebze Sendikalar Birliği olarak uzun yıllardan beri bu birlikteliği muhafaza eden, bu bölgede ciddi derecede faaliyetler yöneten bir birlik bu. Türkiye örnek bir birlik. Bu anlamda başkanın dediği gibi bölge faaliyetleri açısından, sendikal hareketlilik açısından önemli bir oluşturulmuş geçmişte sendikacı arkadaşlarımız ve bu birlikteliği de bugün bizler devam ettiriyoruz. İşçi mücadelesinde Gebze Emek Kenti, bu emek kentindeki sendikal hareketliliğin Türkiye gündemine taşınmasında önemli rol oynadığını da söylemek isterim bu anlamda. Evet, biz Gebze Sendikalar Birliği olarak Baldur grevindeki arkadaşlarımızı biraz Sendikalar Birliği olarak biraz geciktik. Biraz emeğin gündemi yoğun bu anlamda. Öncelikle şahsım ve Sendikalar Birliği adına özür dilerim. Ama bu arada bizim temsil noktasındaki diğer arkadaşlarımız zaman zaman ziyaretlerine devam ediyor. Bunları da yakından takip ediyoruz. Karşılıklı bu hukuku yönetmeye çalışıyoruz. Buradaki mücadele elbette ki sonuç alana kadar, kazanılana kadar devam edecek. Bunun Gebze Sendikalar Birliği olarak hem takipçisi olacağız hem de maddi manevi olarak destekçisi olacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın bu anlamda.
Dolayısıyla buradaki bu mücadele sonuç alınamadığı takdirde tabii dediğiniz gibi mutlaka Gebze kamuoyunda, Türkiye kamuoyunda çok ciddi olumsuz etkileri olacaktır aşikar bir şekilde. Ama Gebze'deki her mücadele Türkiye'ye örnek olmuş bir mücadeledir. Bunu bu işveren de bilmeli, bu sanayilerdeki işverenler de bilmeli bu anlamda. Maalesef ki tel örgüleri şöyle görünce bir anda Flormar aklıma geldi. Görsel olarak bir şekilde işçinin göz göze temasının kurulmasını engellemek için yapılan bu faaliyetler aslında gönüllülere bir set kurabilmeyi becerebilecekler mi? İlk önce onları düşünmeleri lazım. Gözle görünen şey değişkenlik gösterebilir ama buradaki bağ gönülden kurulmuş bir bağ. Bu mücadele gönülden yapılan bir mücadele. Aksi takdirde böyle bir zor şartlarda, böyle zor koşullarda bu mücadeleleri uzun soluklu, bu hem pandeminin getirdiği koşullar itibariyle hem de kış ayının getirdiği koşullar itibariyle bu zorlukta mücadele etmek kolay değil. Buna kararlılık gerektirir, samimiyet gerektirir, birlikte mücadele gerektirir.
İşçiler açken patronlara huzur yok.
Örgütlenmenin önündeki engellerin hem hukuksal anlamda hem de işverenlerin orman kanunu tabir ettiğimiz, çok amiyane söylüyorum, bu hukuksuz davranışlarıyla birlikte hukukun da uzun sürmesi açısından çok uzun soluklu bir süreç alıyor. Bu süreçleri biz sabırlıkla, büyük mücadeleyi örgütleyerek bu süreçlere kadar getiriyoruz. Öncelikli olarak hükümetlerin örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılmasına ilişkin çok ciddi çalışma yapmaları gerekiyor. Çünkü örgütlenme demek Türkiye ekonomisi açısından, bugün ekonomiyi çok konuşuyoruz ya, bu ekonomi açısından da önem arz ettiğini, dolayısıyla katma değerli bir işçi haline gelmesi demek Türkiye'nin kasasına para girmesi demek. Yani sermaye, hükümet bu anlamda kendi bakış açıları itibariyle, kendi çıkarları açısından düşündüğünde de kendi çıkarlarına gelecek bir davranış biçimi aslında bu. Bu ülkenin insanları, bu şehrin insanları, bu da kazandığı her kuruşu bu şehirde bırakıyor. Bu şehirde katma değer oluşturuyor. Bunu uluslararası bir şirket, bu uluslararası gidip dışarıda yurt dışına paralarını kaçıracak halleri yok. Orada harcayacak halleri yok. Buradaki her toplu sözleşmeye tabi bir çalışma metodu bu ülkenin kazancı demek, bu insanların kazancı demek. Bunları bir şekilde hükümetlerin örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılmasına ilişkin çalışmaları yapmakla yükümlüler. Bunları en yakından ana muhalefet olarak birinci derecede Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve diğer siyasi partilere, bizler sivil toplum örgütleri sendikalı olarak takipçisi olmaya ve bu engellerin kaldırılmasına için gerekli çalışmaları yapmak durumundayız. Yine Gözden kaçırdığımız ama hiçbir zaman cümle kurmaktan imtina ettiğimiz bir şey var. Siyaset gözetmeksizin yerel yönetimlerin asıl sorumlulukları içerisinde grevci işçilere, direnişçi işçilere, işçi mücadelesine ne katkı koyduklarını sorgulamak durumundayız. Bu şehrin insanları olarak, bu şehrin işçileri olarak bu yerel yönetimleri bizler belirliyoruz. Oraya ihtiyaç olduklarında bize başvuruyorlar. Ve tarafgirlik noktasında siyasetinizi böyle gözden geçirmeniz lazım ki bizim mücadelemizde, bizim direnişimizde, bizim grevimizde, bizim yanımızda ne kadar olduklarının takipçisi ve sorgulayıcısı olmak durumundayız. Yerel yönetim buradaki grevci işçinin, direnişteki işçinin ekonomisinden tut, evindeki mutfağındaki gıdasına kadar bu sahadaki fiziki koşulların, grev çadırının hazırlanmasına, burada insani olarak lavabo ihtiyaçlarının karşılanmasına kadar yerel belediyelerin bunu karşılamakla yükümlülükleri var. Ama biz sadece ve sadece kendi içimizde, kendi dayanışmamızla bunları yürütmeye çalışıyoruz. Ama asıl olan görevini yapması gereken yerel yönetimler bu görevleri yerine getirmiyor. Onun için her mücadeledeki yaşadığımız bu süreçler bizim seçim sattığına geldiğinde kafamıza bir şeyler kazınmalı ve aklımıza bir şeyler gelmeli. Ve ona göre de davranışımızı ve duruşumuzu ortaya koymak durumunda.
Türkiye işçi sınıfının umudu olan, aslında Türkiye işçi sınıfının kurumlarına örnek olan Gebze Sendikalar Birliği'nin çok uzun süreden beri Türkiye'de bütün konfederasyonlara bağlı olarak faaliyet gösteren belki de tek kuruluştur. İşte biz Gebze Sendikalar Birliği'nin çok değerli, çok kıymetli olduğunu, grev alanlarında, direniş alanlarında işçi sınıfına moral verdiğini, işçilerin dertlerinin dile getirildiği bir platform olarak değerlendiriyoruz. Ve Gebze Sendikalar Birliği'mizin bizim göz bebeğimizin olduğunu bir kez daha burada şahit olduk. Bu konuyla ilgili de Baldur işçileri arkadaşlarımızla birlikte bu desteği, bu moral kaynağını da bir kez daha vurgulamak isteriz. Arkadaşlar, bu fabrikada biz 2017'nin başından beri faaliyet sürdürüyoruz. Örgütleme faaliyeti sürdürüyoruz. 2017 başından bu tarafa İspanyol sermayeli bu fabrikada işçi düşmanlığı yapılmasına neredeyse 5 yıldan beri devam ediliyor. 2020 yılının Temmuz ayında yasal olarak gelen toplu sözleşmemizi dikkate almayan işveren Temmuz ayından bu tarafa işçilerin bütün çabalarına rağmen, sendikamızın bütün çabalarına rağmen masada anlaşmayarak Aralık 25'inde greve çıkmak durumunda kaldık ve o günden bugüne de yaklaşık olarak 3 aya yakındır, yani 78. gündür burada grevimizi sürdürüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarını tanımladığı gibi ilk greve çıktığımız gün işveren burada grev kırıcılığı yapmaya kalktı ve arkadaşlarımızla birlikte bunu bertaraf ettik. Daha sonraki süreçlerde yaklaşık olarak 78 günden bu tarafa bu faaliyetini sürekli sürdürüyor. Sürekli arkadaşlarımızı taciz ediyor. Sürekli polise baskı yaparak burada bir kırmaya çalışıyor. Ama bu bütün saldırılarına rağmen işçi arkadaşlarımızla birlikte, Birleşik Metal-İş Sendikası'yla birlikte, işçi sınıfının dostlarıyla burada biz bu grevimizi onurlu bir şekilde devam ettiriyoruz. İşçi sınıfının gözü kulağı burada. Gerçekten önemli destek gördük. Bütün kurumlar, kuruluşlar, sendikalar, siyasi partiler, dernekler bu grevin sahiplenmesiyle ilgili maddi manevi destek verdiler ve bu bize güç verdi. Şu anda buradaki grevin başarılı olması bütün işçi sınıfının başarısı olarak değerlendiriyoruz. Burada bir kaybın bütün işçi sınıfının kaybı olarak da değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bu tür ziyaretler bizim açımızdan önemli. Biz bu moralle, bu destekle daha nice 78 günler burada direnişimizi sürdüreceğimize inanıyoruz. Tekrardan başta Sendikalar Birliği'ndeki arkadaşlarımıza, milletvekillerimize, siyasi parti temsilcilerimize bu desteğinizden dolayı teşekkür ederiz arkadaşlar.
Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.